Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Borsa İstanbul'da olumsuz günler yaşamaya devam ediyoruz. Bayram öncesi iyi bir yükseliş trendi yakalamıştık. Genele yayılmıştı. Hatta bayram arkasında 2 günlük yükseliş trendi devamını görmüştük. Ama sonrasında artan jeopolitik riskler neticesinde bu son 10 günde 15 günde borsa verdiği her şeyi sanki birden geri aldı. Ve işin kötü tarafı genele yayılmış bir düşüş var şu an için. Ben daha önceki videolarımda şunu anlatıyordum biliyorsunuz. Yükseliş genele yayılmış bir yükselişse devamı gelir diyordum. Öyle de oluyordu. Düşüşte de aynı şekilde aslında genele yayılmış bir düşüş maalesef düşüşlerin devam edeceği anlamına geliyor. Son Perşembe Cuma'ki düşüşlerde baya baya bir genele yayılmış bir düşüştü. Hani böyle mesela bir sektörü işte oradaki sektördeki hisseler böyle eksilerde gezer, endeksi düşürür. Bir sektördekiler böyle artıdır. İşte ki oluyor değil mi? Mesela bankalar böyle artılarda artı 3 artı 4'lerde gezerken diğer sektörler eksilerde geziyor. Endeks yatayda kalıyor falan filan. Fazla uzatmayayım ama şu an itibarıyla endeksin düşüşü genele yayılmış bir düşüş. Jeopolitik riskler de zaten biliyorsunuz, eğer hafta sonu haberleri izlediyseniz daha da şiddetini arttırmış durumda. Yani kanallarda neredeyse işte füze attı, şu oldu, bu oldu, 10 kişi öldü, 5 bina yıkıldı, 3 şu oldu, işte çocuk öldü falan filan, işte Allah göstermesin gibi haberler devam ediyor. Yani bu da jeopolitik risklerin arttığını veya hızını devam ettirdiği anlamına geliyor. Bu da ne demek? Önümüzdeki haftada sanki böyle yatay negatif, hatta negatiflik biraz daha fazla olabilir. Yatayın altında bir negatiflik söz konusu olabilir. Ama bir yerden sonra kedi sıçraması dedikleri alımlar gelecektir. Şimdi biliyorsunuz Borsa İstanbul hep 9000'den döndü. Şu an 9000'e yaklaştı. Bu sefer 9000'in altına düşer mi? Bu kadar jeopolitik risk varken oradan döndürürler mi? Hep beraber göreceğiz. Ama hani ben daha öncesinde ne diyordum? İşte bu borsa kanallarını takip etmişsinizdir. İşte birkaç tanesi işte biz zaten bunu biliyorduk, nakite geçmiştik falan demiş. Birkaç tanesi de işte bu kanal çekenlerin hepsi dedi onu dedi bilemez dedi. İşte herkes dedi zararda aslında falan dedi. Bence de herkes zararda. Ama benim videolarımı takip edenler bilir. Ben son iki videomda, son üç videomda neler söylemiştim. Borsadaki Yani borsadaki parasal miktarınız portföyünüzün %5 ile %20'si arasında tutmakta fayda var. Daha geri kalanını en mantıklısı para piyasası fonlarında tutmak demiştim. Şimdi eğer bunu yaptıysanız, bu şekilde bir hareket tarzı belirlediyseniz sizin açınızdan hiçbir sıkıntı yok. Yani sizin mesela diyelim ki toplam parasal miktarınız, nakitiniz işte 1 milyonsa 1 milyonun 150 bin lirası borsada, 850 bin lirası işte veya işte 700 bin lirası para piyasası fonlarında, bir kısmı da altın fonlarındaysa sizin açınızdan bu düşüş hiçbir anlam ifade etmiyor. Hatta siz avantajlı bile çıkabilirsiniz. Çünkü neden? Daha düşükten hisse edinebilirsiniz ki ben onu da söylemiştim. Alımlarda acele etmeyin. Çok düşük miktarlarda, çok ucuz miktarlardan kelepir hisse sahiplenebiliriz demiştim. Ki ben bu videoyu çarşamba günü çekmiştim en son. Çarşamba günü çektiğimde bu kriz yoktu. Yani ben bu krizi bilmiyordum da, hani kimsenin işte ben biliyordum zaten çektim falan, evet kimse bilemez. Bilmiyordum ama mevcut durum güven vermediği için bunu söylüyordum. Bu son videomda değil, ondan öncekilerde de öyleydi. Yani ben geçen sene neredeyse bir yıldır falan para piyasası fonlarında veya mevduat faizlerinde kalmaya devam edin. %5 ile %20 arasında sizin risk algınıza göre paranızın o kadarlık miktarıyla hisse senedi seçimi yaparak hisse alabilirsiniz demiştim ve hisse nasıl seçileceği konusunda da işte büyük yatırımcının hareketlerini nasıl kestirebiliriz konusunda videolarımda hep anlatmıştım. Eğer bunları uyguladıysanız şu an sizin açınızdan hiçbir sıkıntı yok demektir. Çünkü ben kendim uyguluyorum. Uyguladığım şey eğer bana pozitif kazanım sağlıyorsa burada onu anlatıyorum. Yani kendim uygulamadığım bir şeyi işte düştükçe al veya işte parça parça sat, parça parça al gibi böyle değişik şeyler anlatıyorlar. Ben bunların hepsini denedim. Hiçbirisi bir işe yaramıyor. İşe yaramayan bir şey de arkadaşlar burada anlatmıyorum. Yani hisse hiçbir zaman elinizdeki hisse zarar varsa düştükçe zarar tekrar tekrar almaya devam ederseniz zararları büyütürsünüz. Yani %90 oranında zararları büyütürsünüz. Zarar ne zaman o hisseye ne zaman girilir? Artık düşüş bitti. Yani hisse yataya bağladı veya sektörel bazda olumlu haberler gelmeye başladı gibi söylemlerden sonra.
Biraz biraz alım yapılabilir. Çünkü siz bir hisseyi aldınız 100 bin liralık, 10 bin lira kar ettiniz, düşüş başladı, karınız 2 bin liraya düştü. Tuttunuz bir 100 bin liralık daha aldınız, düşüş biraz daha devam etti. Sizin o 2 bin lira kar da gitti, yazdı, başladı eksiye. Bir 100 bin liralık daha aldınız. Siz bu eğer düşüş devam ederse sizin başta elde etmiş olduğunuz 10 bin liralık kar kaybolduğu gibi belki size üzerine 30-40 bin liralık da bir zarar yazar. Ya işte bu zarar yazma diye uzun zaman beklersiniz ya da zarar küçükken kol kes yapar çıkarsınız. İşin aslı ben zarar küçükken bu tip durumlarda kol kes yapıp çıkıyorum arkadaşlar. Benim elimde de bu kriz patladığında işte böyle bir 130-140 bin liralık bir hisse vardı, tek bir tane hisse. 2-3 bin lira kar vardı. Baktım karı sildi. 1-2 bin lira zarar yazdı. Ben oradan sattım o gün. Ne gündü? İşte Perşembe gündü herhalde. Eğer tutmuş olsaydım o işte 2-3 bin liralık karım gitti, 2-3 bin lira zarara döndüğü gibi o zarar şu an belki 10-15 bin liraları bulmuş olurdu. Yani tam oturup matematiksel hesaplamadım. Zaten satmışım. Sattığım bir şeyin de boy boy hesabını yapıp bununla ilgili vakit harcamaya gerek yok. Yani zararın neresinden döndün, orası kar, hiç de hesaplamaya gerek yok. Ama şu an için satılır mı? Bence şu an satmak için maalesef ki çok geç. Eğer elinde hisse olanlar ya böyle biraz bir durulma haberlerini gelmesini bekleyip biraz daha üzerine ilave hisse alınabilir. Ya da böyle bir kedi sıçramasını yakalayıp o kedi sıçramalarında satış eğilimi gösterilebilir ki en azından hissenizi çok zararla değil de biraz az zararla satmış olursunuz. Eğer ki siz %15, %10 gibi bir hisse tutuyorsanız, %90 gibi falan böyle %85 gibi para piyasası fonu varsa elinizde, işte dediğim gibi hiçbir sizin açınızdan sıkıntı yok. Daha ucuzdan hisse senedi satın alabilirsiniz. Kaldı ki yarın pazartesi elinizde para piyasası fonu varsa 3 günlük getiri yarın sabah hesabınızda artı olarak göreceksiniz zaten. Valla durum bu şekilde. Borsa çok, yani şöyle, yani borsada böyle para kazandırmamak için her şey yapılıyor gibi sanki. Ama <laughs> şöyle diyeceksiniz ya, koskoca ülkeler savaşa giriyor. Adamlar bizim borsayı ne yapsın? Evet doğru. Ama tam bir şeyler yoluna girdi işte artık buradan çıkar işte 12 bin lira 12.500 lira gider. İşte oradan da 16 bin lira gider. İşte yaz sezonunda başladı, resmi tatiller, dini bayramlar falan bitti derken bir şeyler bir şeyler çıkıyor. Yani maalesef Türkiye'de Yani aslında Türk ülkemizle alakası yok bunun da, bizim borsamız havadan nem kapan bir borsa. Yani bilmiyorum İsrail borsası veya başka dünya ülkelerinin borsaları bu işten bu kadar çok bizim kadar düşmüş müdür? Yani çok da takip etmedim. Onlarda da düşüşler var ama durum bu şekilde arkadaşlar. Stabil kalmakta şu an için fayda olduğunu düşünüyorum. Yani satmak için geç, almak için erken arkadaşlar. Durum o şekilde. Paralarınızı güvenli yatırım araçlarında bir miktar daha tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Videoyu ben gene kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Çok da uzatmak istemiyorum. Yani şimdi çok uzun videolar çok izlenmiyor. Dakika olarak düşük kalıyor. Yani izlenme oranı olarak düşük kalıyor. Çok kısa videolar onlar da izlenmiyor. Yani böyle izlenmesi düşük kalıyor. Biliyorsunuz bu tip kanallarda, yani bütün kanallar için geçerli. İzlenme süresi ve sayısı önemli. Yani ben izlenme sayı olarak çok bir şey beklemiyorum. Çünkü abonem az. YouTube beni çok fazla önermiyor. Ama lütfen izlerken videoları biraz daha uzun izlemeye çalışırsanız benim videolarım da önerilmeye başlar. Ki bugüne kadar bu borsa ile ilgili veya finans piyasası ile ilgili çektiğim videolarda hiçbirinde böyle bir yanıldığım, terste kaldım ki terste kaldığım söylediğimin aksi bir şey çıktığında zaten ertesi günkü videoda onu toparlarım. Niye öyle oldu, niye söylemiştik diye öyle bir durumla karşılaşmadık. Sağ olsun devamlı izleyenlerimiz de var, yorum yapanlar da var. Onlara ben teşekkür ediyorum buradan. Kanalıma yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve birkaç dakika daha uzun dinlemeniz benim açımdan çok iyi olur. Önümüzdeki hafta için dikkatli olmakta, alım yaparken illa hani alım yapmamakta, satım da yapmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ama illa almak istiyorsanız veya satmak istiyorsanız çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani acele etmemekte fayda var. Kelepir hisseler emin olun önümüzde. Keşke birkaç tane hissenin defter değerini yazsaydım. Defter değeri olarak Türk Hava Yolları baya baya altlara indi. Yani neredeyse defter değerinin %45'i gibi bir fiyatlara düşmüş olması lazım. İşte Vestel var mesela, defter değerinin neredeyse dörtte biri fiyattan fiyatlanıyordu. Buna göre bu şeye göre bakılırsa hisselerimiz baya baya ucuz. Başka çok ucuz hisselerimiz de var. Hani şu an ben çok saymak istemiyorum bunları. İşte sayınca böyle hani öneri gibi ya böyle bunları alsak mı falan gibi olabilir. Ama daha düşüş de devam edebilir. Çünkü jeopolitik riskler yani şiddetini arttırıyor gördüğüm kadarıyla, bir gerileme falan söz konusu değil yani bu risklerde. Öyle olduğu için ben bu hisselerin isimlerini çok söylemek istemiyorum. Ama emin olun, eğer nakitiniz varsa, eğer para piyasası fonlarında Beklemeye devam ediyorsanız, yani benim anlattığım gibi portföyünüzün %15'i, %10'u, %5'i gibi bir hisse varsa elinizde, diğer kalan finansal varlıklarınızla daha altlardan hisse alacağımız günler gelecek eğer düşüş. Yani şimdi şöyle bir şey, yani bu yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal gibi. Hani ya düşse, düşüş devam etse ucuzdan hisse alırız. Öyle bir avantajımız olur ama millet çok zarar edecek. Hani <laughs> o yüzden böyle bunu çok da böyle arzuluyor gibi de görünmek istemiyorum. Hani umarım yani böyle insanları çok üzmeden, çok böyle zarara sokmadan yukarıya bir dönüş olur. Yani kedi sıçramaları olur ve gerisi gelir. Kedi sıçraması dediğiniz sıçrar düşer, sıçrasın ama düşmesin. Herkes çok fazla zarar etmesin. Ama bu şekilde düşüş devam ederse emin olun çok altlardan hisse toplayacağız. İşte Türk Hava Yolları 260 liralara falan geldi değil mi? Galiba en son öyleydi. Bundan bir 15 gün önce 260 liradan Türk Hava Yolları alabileceksiniz deseler inanmazdınız değil mi? Ben de inanmazdım. Ama bu 260 lira belki bu hafta sonu 230 liraya düşecek. Şu an için bunu bilmiyoruz. İzleyeceğiz, göreceğiz. Kedi sıçrar orada kalır mı? Sıçrar daha aşağı düşer. Ya bu kedi sıçraması şeyini de bu kanallarda gündeme getirmeye başladılar. İşte borsa düştükçe yeni yeni <laughs> terimler üretiyor arkadaşlar. Ben de bu terimleri kullanıyorum, yani uyum sağlıyorum onlara. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı, yorumlarla soru sormayı unutmayın. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkese mutlu mesut bir hafta dilerim. Bütün babaların babalar gününü bu arada kutlarım. Benim de iki tane oğlum kızım var. Ellerinizden öper hepinizin. Ahirete intikal etmiş babalarımızın da babalar günlerini kutlarım. Hepsine Allah rahmet eylesin. Bol kazançlı veya az kayıplı bir hafta diliyorum. Herkese iyi pazarlar. Konuştukça video uzuyor. Allah'a emanet.